Kayalıpınar Samuha sadece bu tapınaktan oluşan bir yer değil. Burada çok sayıda anıtsal bina var. Örneğin saray yapısı var, diğer anıtsal yapılar var. Ve o yapılar bize Hitit döneminde ve eski Asur dönemindeki önemini gösteriyor. Dolayısıyla bir ziyaretçinin burada görebileceği çok şey var. Tapınak metinlerde bahsi geçiyor. Filolog Profesör Oğuz Soysalımızın dediğine göre 14 oda olarak bahsediliyor. Ve tapınakta tabii ki şu an ne karşılaşacağımızı bilemiyoruz. Çünkü hem Hattuşaş'ta olsun hem Kuşaklı Sarisa'da olsun tapınaklar kazıldı. Ve tabii tek tük eserler, tabletler çıkabiliyor. Ama burada mesela şehir yakılmış. Dolayısıyla bunu hep öğrencilerime de söylüyorum. Arkeologlar böyle yangın felaketleri çok sever. Çünkü bir nevi bina kapanmış oluyor. Dolayısıyla burada tabii ne bulacağımızı şu an bilemiyorum. Ama işte mesela en güzeli ne olabilir? Tanrıçanın heykeli. Çünkü heykelden de bahsediliyor ya da heykellerden bahsediliyor. Yani dolayısıyla değişik artık kullanılan analizleri de kullanarak Hitit döneminde o tapınak nasıl kullanılıyordu, bize ne tür bilgiler veriyordu ona bakmak isteyeceğiz. Yani sadece kazıp eser çıkartmak değil, hani toptan tümden ve bunu diğer tapınaklarla da karşılaştırarak buranın önemini ortaya çıkaracağız.